Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şukri, İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarını durdurması ve ateşkes sağlanması çağrısı yaptı. Mısır Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Şukri, video konferans yöntemiyle katıldığı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında, İsrail'in saldırılarının bölgede barışı ve istikrarı tehdit ettiğini belirtti. İsrail'in gece yarısından itibaren Gazze'ye düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı artıyor. İsrail'in saldırılarını vahşice olarak nitelendiren Şukri, Filistin topraklarındaki gerilimin 13 Nisan'da İsrail polisi ve sağcı dindar Yahudilerce işgal altında olan Kudüs'te, özellikle Mescid-i Aksa'nın çevresi ve Şeyh Cerrah mahallesindeki Filistinlilere yönelik artan saldırılarının ardından başladığını söyledi. Şukri, İsrail'in Filistinlileri göçe zorlaması, Mescid-i Aksa'da namaz kılan Filistinlilere yönelik eşi ve benzeri görülmemiş saldırılarda bulunması, milyonlarca Arap ve Müslümanı kızdırmıştır. Gazze'ye yapılan saldırıların durdurulması ve ateşkesin sağlanması gerekiyor ifadelerini kullandı. BMGK'yı üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye çağıran Şukri, Mısır'ın gerilimin başlangıcından bu yana ateşkesin sağlanması ve barış müzakerelerine dönülmesi için çeşitli taraflarla yoğun görüşmeler gerçekleştirdiğini aktardı. Mısır Dışişleri Bakanı, bölgede barış ve güvenliğin sağlanması için Filistin halkına haklarının verilmesi ve Filistin'in bağımsızlığının sağlanmasından başka bir yol olmadığını söyledi. Şükri ayrıca, Ürdün, Fransa ve Almanya ile ateşkesin sağlanması için işbirliği yaptıklarını ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu yönde yapıcı adım atmasını beklediklerini ifade ettiği konuşmasında, Filistin halkına meşru hakları verilmediği sürece Mısır, ateşkesin sağlanması için yapılacak hiçbir girişimi desteklemeyecektir dedi. İsrail'in 10 Mayıs'tan bu yana hava ve karadan vurmaya devam ettiği abluka altındaki Gazze şeridinde tablo giderek ağırlaşıyor. İsrail saldırılarında şu ana kadar 58'i çocuk, 34'ü kadın olmak üzere 192 kişi hayatını kaybetti, 1235 kişi yaralandı, onlarca bina ise tamamen yıkıldı veya kullanılamaz hale geldi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.